Tekrar merhaba herkese. Bu videoda farklı birkaç tane araba göstermek istiyorum. Öncelikle birkaç tane sadece şeyi göstermek istiyorum. Daha önce bir konuşmamda anlatırken şu Disney 100. Yıl için üretilen bu arabaların, bu da Hot Wheels'in önemli olduğunu, koleksiyon ürünü olduğunu söyledim. Çünkü koleksiyon ürünü özelliği taşıyacak şu var, bir daha 100. yılı olmayacak ve bu o zaman için üretilen araba belki ilginizi çekmiyordur ama koleksiyon için bundan çok birkaç tane daha vardı ama muhtemelen onları verdim ben hediye olarak. Üstünde Mickey ve Minnie'nin olduğu yine aynı seriden. Dediğim gibi bunlar aslında bir koleksiyon ürünü. Bir Amerikan arabası sanıyorum. Dodge. Toy Story işlenmiş. Bunlar bir koleksiyon ürünü. Bilginiz olsun. Yine benzer bir şekilde Disney'in Cars Arabalar diye bir animasyon filmi var biliyorsunuz. Oradaki karakterler işte Mario Andretti. Benim çok takip etmediğim ama çocuğum takip ediyor. Bu arabalar, bunları çok güzel yapılmış. Bu arada bu 1/64 değil, 1/43 olabilir ölçek olarak. Yine Mixon pembe 36 numara. Bu ölçekte tabii biraz daha detaylı olabilirdi ama biraz çocuklara yönelik yapılmış. Biliyorsunuz bu ürünlerin birçoğu, hepsi Mattel'in marka olarak. İşte Cars animasyondan Disney Pixar burada geçiyor. Renk çok şık. Dekonstrüktivist bir araba. Gerçeğinde böyle animasyonda var mı onu bilmiyorum. Çok ilginç yapılmış. Yani muhtemelen bunun üretimi bile farklıdır. İşte şurada katlamalar falan metalde. Ama şık diyebileceğim, güzel diyebileceğim bu altın sarısı. Cruz Ramirez diye geçiyor sanıyorum. İşte bunu da işlemişler. Bazen böyle işte torpil geçtikleri şey ürünler oluyor. 51 numara. Altın sarısı yapılmış, arka stoplar işlenmiş, ön farlar işlenmiş, yüzündeki gülücük işlenmiş. Bunda var mı? Bunda çok basit bir şekilde var. Gördüğünüz gibi. Ve benim için çok güzel bir araba var. Ben bunu çok seviyorum. Lizzie. Muhtemelen 1910-1920'li yıllara ait bir araba veya benzeri. Markası da muhtemelen bunun Ford'tur. Arkada yedek lastik Lizzie işlenmiş. Ön tarafta far, gülücük.
Şimdi bunun benzeri bir şık bir araba daha var. Onu da almak istiyorum. Onu da alırsam size bir video olarak göstereceğim bunu. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, hatta yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.